İşte 5 kırmızı ışık, iki takım arkadaşı ilk çizgide ve başlıyoruz. Lewis Hamilton iyi bir çekiş yakaladı şu anda. Rosberg geçecek kadar iyi kalktı. Vettel 3. sırayı garantiledi gibi gözüküyor. Rosberg içerideki yerini korudu. Hamilton hafifçe dışarıya doğru gönderdi. Vettel bu arada ikinciliğe kadar yükseldi. İlk metrelerde daha iyi kalktı. İşte yine Vettel ve Hamilton. Ekranlarda 0.4 saniye var ve DRS açıldı. Çok büyük hız farkı var ve Hamilton geliyor. Sebastian Vettel'in içerisine girip rakibini ilk DRS kullanımında geçiyor. 20 kilometre. Ricciardo pite geldi. 5 yarıştır üst üste 1-2 oluyor Mercedes. Sezonun bütün turlarını lider geçtiler. İşte Ricciardo. Hamilton pit çıkışına geliyor. Massa içeride, Hamilton dışarıda ve Massa şu anda lider. Massa lider, finish'e kadar giderse bu sene ilk defa bir turu başka bir otomobil lider geçmiş olacak. Şimdi DRS ile Hamilton geliyor, arayı kapattı. Rosberg içeriye aldı. Hamilton dışarıda, yan yana geliyorlar son şikana ve Hamilton bu kez şikanı kesen isim Hamilton oluyor. Lewis Hamilton şikanı kesiyor. Rosberg geçti. Mutlaka yerini geri vermesi lazım. Elini kaldırıp evet Rosberg'e yerini geri... U viraja gelirken de belki de bu problemle beraber dışarıya taşmak zorunda kaldı Hamilton. Daniel Ricciardo geliyor ve hatanı yapıyor Sergio Perez'e karşı sevgili izleyiciler. Hafif bir pist dışı ziyaret de var ama Ricciardo ikinciliği. Arka frenlerde problemi var Sergio Perez'in. Fren dengesini biraz daha öne alması gerektiği söyleniyor. Daniel Ricciardo atağa kalkıyor sevgili seyirciler. Daniel Ricciardo atağa kalkıp liderliği alıyor. Liderliği alıyor Ricciardo. Kariyerinin ilk zaferine gitmek üzere liderliği alıyor. Geliyor çizgiye doğru. Avustralyalı pilot yeni takımında ilk galibiyetine ulaşıyor ilk sezonda. Mercedes'in kusursuz serisi Kanada'da son buluyor ve Ricciardo kazanıyor. Rosberg ikinci, Sebastian Vettel üçüncü. Tadını çıkarın. Rosberg polde ve yanında Vettel'le beraber. Hungaroring'de yarışa başlıyoruz sevgili izleyiciler. Valtteri Bottas iyi kalktı. Vettel de iyi hızlandı. Şu anda Rosberg liderliğini koruyor. Alonso 4. sırada gibi gözüküyor. Rosberg, Vettel ve Bottas'la geliyoruz. Alonso 4. Ricciardo. Jenson Button iyi kalktı. 5. sırayı zorlama çabasında. Sarı bayraklar var ve güvenlik aracı görebiliriz sevgili seyirciler. Ağır hasar var Ericsson'un Caterham'ında. Tekrar izleyelim neler olduğunu. Ericsson otomobilin arkasını kaybediyor. Kontra ters kuvvetle beraber bariyerlere gömülüyor Caterham.
Fark biraz daha açılırsa arka tarafta Sergio Perez, bir güvenlik aracı daha göreceğiz. Bir güvenlik aracı daha göreceğiz. Yüksek süratte duvara çarpıyor Sergio Perez. İşte güvenlik aracı. İşte güvenlik aracı. Nico Rosberg pite giriyor. Mercedes yoldaki otomobile yine ilk lastik değiştirme hakkını veriyor. Bu arada Sebastian Vettel sevgili seyirciler. Evet, Sebastian Vettel spin atıyor sevgili izleyiciler ama otomobili duvara çarptırmadan kurtarmayı başarıyor. Nadir gördüğümüz hatalardan birisi Vettel'den. Çok ufak bir temas var. İlk virajın çıkışında çok iyi bir çekiş yakalıyor Daniel Ricciardo. Hamilton yine otomobilini önce içeriye sonra ortaya konumlandırdı. Bir kez daha blokaj geliyor Daniel Ricciardo'dan. Dışarıda kalmaya devam etti. Ricciardo da geçti. Daniel Ricciardo dışarıda kalmaya devam etti ve Mercedes'i geçiyor. Start düzlüğünde önde Alonso, Ricciardo arayı kapatıyor. Alonso içeriye yanaşmaya çalışıyor. Daniel Ricciardo içeriye giriyor. Liderlik için hatanı yapıyor. Daniel Ricciardo lider. Ricciardo lider, Red Bull lider. Ve Ricciardo kariyerindeki ikinci galibiyete geliyor. Damalı bayrağı geliyor Red Bull'la. Ricciardo kazanıyor. Bu unutulmaz yarışı ilk sırada bitiriyor. Ricciardo kazanıyor. Fernando Alonso ikinci ve bir mucizeye imza atan Lewis Hamilton üçüncü. 4 haftadır beklediğimiz 5 kırmızı ışık yanmaya başlıyor. Rosberg pole'de, yanında takım arkadaşı Vettel ve Alonso ile beraber yarışa başlıyoruz. Lewis Hamilton ilk metrelerde iyi bir çıkış yakaladı ve Rosberg'i geçiyor şu anda. Viraja gelirken Hamilton lider. Rosberg, Vettel ikinciliği zorluyor. Alonso ile Ricciardo yan yana. İlk viraj gördüğü sektör içerisinde işte uzun düzlük. Sebastian Vettel geçen sene yaptığını bir daha yapmaya başladı. Red Bull'la Mercedes'in yanına geliyor. Frenlemeye geliyoruz ama Hamilton bu kez yerini korudu. Hamilton bu kez yerini korudu ve Vettel dışarıya taşıyor. Vettel dışarıya taşıyor. Rosberg'e ikinciliği hediye etmiş oldu. Hava koridoruna girdi takım arkadaşının Nico Rosberg. İki pilotun mücadelesi çok kritik olacak. Mercedes biliyorsunuz pistte önde olan pilota avantajı veriyor ve bir kanat parçası uçuyor Nico Rosberg'den. Nico Rosberg'den kanat parçası uçuyor. Lewis Hamilton da patlak lastikle dışarıya taşıyor. Çok daha ağır bir hasar veriyor. Lastiğini patlatıyor. Lewis Hamilton son 4 yarışta olduğu gibi bir kez daha yükselmek zorunda kalacak. 1.55.346 hedef süreden daha iyi bir tur geldi Lewis Hamilton'dan. Şu anda 19. sırada Hamilton. Evet, Ricciardo ile Vettel'in yer değiştirdiğini görüyoruz. Ağır çekimde diyorlar Rosberg'e. Demek ki yarış boyunca böyle gitmenin daha fazla zaman kaybına neden olacağını hesapladılar. Mercedes pite geliyor ve meydanı Red Bull'lara bırakıyor. Ricciardo lider şimdi. Vettel, Bottas, Alonso, Raikkonen oldu.
Ve işte Daniel Ricciardo. Mercedesleri bu sene mağlup etmeyi başaran tek isim. Avustralyalı pilot sezonun 3. zaferini alıyor Spa-Francorchamps'da. Nico Rosberg kendisi açısından. Şu anda yarış başladı. Sainz'de bir problem var. Hamilton ve Rosberg'le beraber ileriye doğru atılıyor otomobiller. Hamilton liderliğini pekiştirdi. Şu anda Rosberg ikinci, Verstappen üçüncü. Sebastian Vettel iyi kalktı. Verstappen'in içerisinde burnunu uzatıyor Sebastian Vettel. Ufak bir temas bir kez daha ve Mercedes'ten. Şimdi Rosberg dışarıdan çok geniş şekilde geldi ama Raikkonen'in yanında kalamadı. Bir daha Ocon'a ceza geldi. İşte zorlamaya devam etti. Nico Rosberg çok dışarıda. Hamilton'ın motoru bitiyor sevgili seyirciler. Lewis Hamilton'ın motoru bitiyor. İnanılmaz bir an. Kontrol altında kendi başına gezine gezine kazanabilecekken yarışı Hamilton kenarda. Tekrar izleyelim. Hamilton, işte bu dumanlar işte iyi bir işaret değil. Ve Hamilton yaz arasından sonra alacağı ilk galibiyete doğru ilerlerken almak üzere takım arkadaşı Verstappen önünde. Daniel Ricciardo sürprizlerle dolu geçen Malezya Grand Prix'sini kazanmak üzere. Avustralyalı pilottan 2016'nın ilk zaferi geliyor Smart Spor ekranlarında. Ricciardo kazanıyor Verstappen'le beraber. Kendisi başlıyor S Sport ekranlarında. Lewis Hamilton polde, yanında Bottas var. Ferrari'ler ikinci çizgide ve başlıyoruz. Hamilton yerini koruyacak, startı aldı. Bottas içeriye kapanmaya çalışıyor. Hamilton lider şu anda. Vettel'le beraber Raikkonen yan yana geliyor. Vettel neredeyse Bottas'a çarptı. Raikkonen yerini korudu. Vettel arkasında Verstappen var. İkinci viraja doğru geliyoruz. Raikkonen Bottas'ın yanında dışarıdan dönmeye çalışıyor. Temas var, Ferrari'yle Mercedes birbirine çarptı. Raikkonen bariyere çarptı. Hamilton liderliği var. Vettel ikinci sıraya. Ricciardo pitte. Stop olmadı Red Bull'un adına. Hamilton, Bottas, Raikkonen, Vettel, Ricciardo ve Verstappen'in bir set yumuşak hamuru vardı. Ricciardo Sainz'e atak yapıyor. Hava koridorunda Sainz da Ericsson'u geçmeye çalışıyor. Ricciardo ikisini birden avlamış oldu. Uzun start düzlüğünde ve 13. sıra. Ve güvenlik aracı. Ve güvenlik aracı Mayländer içeride. Bu ufak temas, Vettel Mercedes'e temas ediyor sevgili seyirciler. Bir temas daha var galiba gördüğüm kadarıyla. Şu anda üçüncü. Felipe Massa üçüncü ve bu kez Force India'ların teması var. Ocon'la beraber Checo Perez temas ettiler ve patlayan lastik. Force India'nın Kanada'da gerçekleşmeyen kabusu burada gerçek oldu. Aslında tekrar izleyelim. Şu anda Perez'den seyrediyoruz. Ocon yanında. İşte bu temas.
Ocon'un lastiğini patlatıyor sağ arkayı.
What did Esteban do, guys?
Start düzlüğünde bir daha başlıyoruz. Massa ile Stroll yan yana. Hülkenberg'le Ricciardo yan yana. Ricciardo Massa'nın içerisine girmeye çalışıyor şu anda. Hamilton lider, Vettel uçarak geldi Daniel Ricciardo. Otomobili durdurursa muhteşem atak Ricciardo. Talimat gelmiş Mercedes'e. Vettel'e de ceza geliyor 10 saniye. Dur kalk cezası. Tehlikeli sürüş. İnanılmaz gerçekten. Lider Hamilton şu anda pitte. Gördüğünüz gibi kafalık değişiyor. Ve Vettel'e 10 saniyelik ceza geldi. Bu sene işte Vettel pitte cezasını çekiyor. Şimdi süre doldu ve Vettel ilk galibiyeti getiriyor bu sezon. Unutulmaz bir yarış. S Sport ekranlarında Ricciardo'nun zaferiyle noktalanıyor. Lance Stroll kaçıyor çizgiye doğru. Valtteri Bottas geldi çizgiye ve geçti ikinci. İnanılmaz. İnanılmaz. Bottas, Hamilton onları avlamaya çalışacak. İşte start verildi. Sebastian Vettel ileriye doğru atıldı. Raikkonen önünü kapadı. Bottas gelmeye çalışıyor. Raikkonen şu anda içeriden kendisini boşluk yakalamaya çalışıyor. Vettel lider. Bottas geldi ve ikinciliği aldı. Raikkonen 3'e düşüyor. Bottas bir kez daha Ferrari'nin oyunu bozuyor. Bahreyn'de olduğu gibi. Raikkonen liderliği aldı. Vettel pitten çıkıyor. Bottas geliyor sevgili seyirciler. Valtteri Bottas geçiyor Sebastian Vettel'i. Bottas geçiyor Sebastian Vettel'i. Ve güvenlik aracı sevgili seyirciler.
Yeah, I think we need a safety car. There's too many debris.
Güvenlik aracı, pit stoplar başlıyor. En çok Bull'da yumuşak hamura geçiş yapıyor. Ricciardo yine çifte pit stop var Red Bull'da. Pierre Gasly'nin hatası, Hartley'e çarpması, ön kanadını doğraması bir anda yarışı başka boyuta taşıdı. Galiba ve ardında Ricciardo. Raikkonen otomobili ortalığı içeri kapatmaya çalıştı ama Ricciardo geçiş yapma konusundaki en iyi isimlerden bir tanesi. Boş bulduğu kapıdan teşekkürlerle beraber içeriye giriyor. Ardından iki pilotun birbirine mesajları da konuşuldu. Daha hızlı lastikler var Verstappen'de. Hamilton direniyor. Ufak bir tıklamayla beraber lastik patlatmıştı. Verstappen dışarıya çıkıyor burada. Hamilton'da mücadelesi dışarıya taşıyor Verstappen ve Ricciardo'ya geçildi.
Ricciardo arayı kapattı, içeriye çok geç daldı. Daniel Ricciardo. Ricciardo frenlemeye geçtikten sonra içeriye daldı. Formula 1'in en iyi geçiş yapan adamlara tablo tamamen değişti. Vettel içeriği kapatmaya çalışıyor. Ricciardo'ya dışarıyı bıraktı. Red Bull'la Ricciardo geldi ve ikinciliği alıyor. Vettel karşı atak yapmaya çalışıyor eski takım arkadaşına karşı. Ricciardo ikinci. Blokaj geldi Bottas'tan. Verstappen içeriye baktı ve temas. Ve temas. Vettel'e temas ediyor Verstappen. Valtteri Bottas'a karşı içeriye dalıyor Daniel Ricciardo. Daniel Ricciardo harikalar yaratıyor. Kolay galibiyetleri sevmiyor. O böyle olaylı yarışlarda sahneye çıkıyor ve damalı bayrağı ilk sırada görüyor. Ricciardo. Daniel Ricciardo'dan sürpriz zafer geliyor. Kariyerinin 6. galibiyeti. Raikkonen'le beraber Monaco Grand Prix'sine başlıyor Monte Carlo caddelerinde. Ricciardo Vettel önünü kapattı. Liderliği sağlamlaştırmaya çalışıyor. Hamilton içeriden geliyor. Ricciardo, Vettel, Hamilton, Raikkonen, Bottas sıralaması var. Ocon 6. sırada rampaya tırmanmaya başladı. Alonso arkada Perez ve Sainz'le beraber. İlk altı değişmemiş oldu sevgili seyirciler. Red Bull'un pit stopu. Onlar da mor logolu lastiğe geçti. Kimi Raikkonen de Ferrari pite alıyor. Vettel'in caddelerinde ve Christian Horner anahtarın cumartesi günü daha iyi olmak, daha rekabetçi olmak olduğunu söylemişti. İlk 5 yarışta gridde ilk 3'e hiç çıkamadı Red Bull ama Ricciardo dün poli yakalamayı başardı burada. 29 yaşındaki Red Bull sürücüsü Anthony Noghes'u son kez dönüyor. Çin'den sonra Monaco'da sezonun ikinci zaferi Daniel Ricciardo'ya ve Red Bull'a gidiyor. Verstappen ve Ricciardo, Red Bull ve McLaren, işte başlıyoruz. Verstappen Ricciardo'ya geçilmiş vaziyette. Ricciardo çok iyi kalktı. Norris de Verstappen'in hava koridorunda. Ricciardo avantajı yakaladı. Verstappen, Hamilton şu anda iyi bir çıkış yakaladı. Ricciardo lider geliyor. İlk çıkanı Ricciardo lider geliyor. Verstappen'i geçti. Şu anda Norris ile Hamilton yan yana. Michael Masi eğlenceyi başlatıyor. Dün çok fazla işe yaramadı sprint sıralamada. Tabi burada kanat açıları çok düşük olduğu için DRS normalden daha az bir kazanç getiriyor. Mekanikerleri dışarıya çıkardı ve lider geliyor. Ricciardo.
Sert lastik 2.4 saniye, iyi bir pit stop. Şimdi Verstappen. Yavaş bir pit geldi Red Bull'dan. Red Bull'dan yavaş bir pit geldi sevgili. Monza'da Verstappen yok, Hamilton yok. Eski yıllardaki gibi McLaren Ferrari çekişmesi var. Herkes birbirine kaçmaya çalışıyor. Zikzaklara bakın. Ricciardo, Leclerc'in yanına Norris geldi. Yanına gelmeyi başardı. Norris arka tarafta Bottas Sainz'ın yanında. İşte Ricciardo bu unutulmaz yarışta McLaren'e 9 sene sonra zaferi getiriyor. Ricciardo kazanıyor. Norris ikinci. McLaren Mercedes Monza'da şov yapıyor adeta.